Merhaba arkadaşlar, sekiz Ağustos iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturduğum banko maç, iddaa tahminleri, iddaa yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan YouTube Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimseye kimseye güvenmeden denip başarımı kendiniz kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'u gününe, YouTube'a günü gününe attığım, sonradan silmediğim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki iddaa tahminleri videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. En fazla bir kereliğine beni de denemiş olursunuz. Güçlü bir istatistik ve güçlü bir matematik hesabınız varsa buna takım form takibini de eklerseniz iddaada başarılı olunabileceğini, para kazanılabileceğini göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Zorlamaya da uğraşmayacağım. Kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram grubu içinde paylaştığım iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan çok rahat bir şekilde bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on dokuzda Norveç Obosliga'da Ranheim'la Mjøndalen karşı karşıya geliyor. Ranheim on yedi karşılaşmada on galibiyet, dört beraberlik, üç mağlubiyet aldı. otuz dört gol attı, yirmi beş gol yedi, otuz dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında Ranheim üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Strømsgodset Blink'i iki birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının tamamını iki buçuk gol üstü tamamladı. Mjøndalen'e bakarsak on yedi karşılaşmada sekiz galibiyet, üç beraberlik, altı mağlubiyet aldı. yirmi bir gol attı, yirmi dört gol yedi, yirmi yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Kongsvinger'e iki birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat on dokuzda Norveç Obosliga'da oynanacak olan Ranheim Mjøndalen karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Saat on dokuzda Norveç Obosliga'da Sandnes'te Skeid karşı karşıya geliyor. Sandnes on yedi karşılaşmada on galibiyet, iki beraberlik, beş mağlubiyet aldı. otuz bir gol attı, yirmi altı gol yedi, otuz iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşması deplasmanda Raufoss'ta bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı.
Skeid ise on yedi karşılaşmada iki galibiyet, bir beraberlik, on dört mağlubiyet aldı. yirmi gol attı, otuz sekiz gol yedi, yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Stabæk'e iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on dokuzda Norveç Obosliga'da oynanacak olan Sandnes Skeid karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat on dokuzda Norveç Obosliga'da Asane ile Fredrikstad karşı karşıya geliyor. Fredrikstad on yedi karşılaşmada beş galibiyet, altı beraberlik, altı mağlubiyet aldı. yirmi iki gol attı, yirmi üç gol yedi, yirmi bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Start'a bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Asane ise on yedi karşılaşmada dört galibiyet, altı beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. yirmi bir gol attı, otuz yedi gol yedi, on sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Sogndal'la bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on dokuzda Norveç Obosliga'da oynanacak olan Asane Fredrikstad karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Saat yirmide İsveç Allsvenskan'da Häcken'le Helsingborg karşı karşıya geliyor. Häcken on altı karşılaşmada dokuz galibiyet, beş beraberlik, iki mağlubiyet aldı. otuz yedi gol attı, yirmi beş gol yedi, otuz iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Elfsborg'la dört birlik skorla berabere kaldı. Goller açısı ise son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Helsingborg ise on altı karşılaşmada iki galibiyet, dört beraberlik, on mağlubiyet aldı. on iki gol attı, yirmi üç gol yedi, on puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Sundsvall'ı bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol altı, bir tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat yirmide İsveç Allsvenskan'da oynanacak olan Häcken Helsingborg karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat yirmi bir kırk beşte Türkiye Süper Ligi'nde Fenerbahçe ile Ümraniyespor karşı karşıya geliyor. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda Dinamo Kiev ile bir bir berabere kalmıştı. Hull'u iki sıfır yenmişti kendi evinde. Fenerbahçe'de üç sıfırlık skorla dostluk karşılaşmasında mağlup etmişti.
Deplasmanda oynadığı karşılaşmada da ilk yarısı sıfır sıfır biten Dinamo Kiev karşısı golsüz, Dinamo Kiev karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı ve ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği kulüpler arası dostluk maçı Partizan karşılaşmasını bir sıfırlık skorla kazanmasını Fenerbahçe bilmişti. Ümraniyespor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada Samgurali karşılaşmasını ilk yarı iki sıfır önde bitirmiş. Maç sonu üç sıfır önde bitirerek kazanmıştı. İlk yarı bir sıfır önde bitirdiği Hatayspor karşılaşması, dostluk karşılaşmasını kendi evinde üç sıfır kazanmıştı. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği Torpedo karşılaşmasını üç sıfır kaybetmişti ve ilk yarısı sıfır sıfır biten kulüpler arası dostluk maçı Giresunspor karşılaşmasında yine bir sıfırlık skorla Ümraniyespor kazanmıştı. Deplasmanda oynadığı karşılaşmada ise Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ni ilk yarısı iki sıfır biten maçta üç sıfırlık skorla Ümraniyespor yenmişti. Saat yirmi bir kırk beşte Türkiye Süper Ligi'nde oynanacak olan Fenerbahçe Ümraniyespor karşılaşmasıyla ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyaları, ekstra video tahminlerini, bonus kampanyalarını Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına veya videonun açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri ve iddaa programı ve iddaa bülteni, ideal tahminlerimi, banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler yüksek orandan ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri yüksek orandan oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları kadro diziliş, geçmiş maç öze-, özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko videonun devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, ilk defa videolarımı izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.